Şimdi ütrükü dünya, siz dünyayı terk edin diyor. Dünyayı terk etmek demek, dünyada alışveriş etmeyin, yatmayın, uyumayın demek değil. Yatacaksın, yiyeceksin, içeceksin, uyuyacaksın, beşeriyetin iktizaları nelerse onları mecburi yapmak mecburiyetinde. Binaenaleyh yemek için çalışmadan yenmez ki. Çalışacağız, hem yiyeceğiz hem de yedirmeye gayret edeceğiz. Binaenaleyh ütrükü dünya, dünyada sizi Allah'tan alakoyan şeyleri terk edin. Değil mi? Bak iyi dinle. Dünyada seni Allah'ı zikretmekten alakoyan şeyleri terk et. Şey desem darılır mısınız? Televizyonun karşısına geçeceğiz şimdi. Saatlerce orada onu seyredeceğiz. Gelin şurada saatlerce Allah diyelim desek kıyamet kopar değil mi? Hoca sen ne yapıyorsun bizi böyle saatlerce Allah dedirtiyorsun? Bu olur mu? Orada kaç saattir onu seyredip duruyorsun ya? Canım bir şeyler öğreniyorum. Ne öğrenirsen öğren aziz kardeş. Ne öğrenirsen öğren. İnsan ancak zaruret ihtiyaçları vardır. Onları öğrenmek mecburiyetindedir. Onlardan gayrısı fuzuli olan kısımlar ya dünyaya faydası olacak ya ahirete faydası olacak. Ahirete faydası yoksa sen ahiret adamısın, hiç lüzumu yok. Şimdi farz ediniz ki 12 bir boyunu seyrediyoruz. Bu seyretmede insan cazibesi de var. Çekiyor insanı o tarafa. Seyrederken ederken Allah'ı unutuyor musun? Ezan okunuyor, camiye gelebiliyor musun? Gelemiyorsun. Sabahleyin ezan okunuyor, camiye gelebiliyor musun? Çünkü çok oturdun. Sabahleyin uykunu alamadın, kalkamıyorsun. Ezanı bile belki duyamıyorsun. Halbuki Cenab-ı Peygamber'in pek güzel sözü. Sabah namazıyla yatsı namazına gelemeyenler münafıktır dediğini pek iyi herkes bilir. Hepimiz duymuşuzdur, işitmişizdir. Ama bilmek para etmiyor. Kalkıp da gelmek de hüner. Onu da yapamıyoruz. Öyleyse münafıklar sınıfına mı girelim şimdi? Allah muhafaza etsin. Onun için dünyayı terk et dediği vakitte dünyada seni Allah'tan alakoyan şeyleri terk et. Allah'tan alakoyuyor. İbadet ettirmiyor sana. Zikrettirmiyor. Senin Allah'ın kurbiyetinde mani oluyor. İşte bunlar dünyadır. Bunları terk et bir ehliya. Dünya adamlarını terk et bunlar. Ve innehu men ahaze mined dünya fevka ma yekfi. İnsan gözü doymuyor. İnsanın gözü doymaz. Denize bakmaktan doymaz, şuna bakmaktan doymaz, buna bakmaktan doymaz. Gözü de doymaz, karnı da doymaz. Binaenaleyh kendine yeterinden fazlasıyla meşgul olmak ahaze min haddihi ve huvel ayş. Haberi olmadan kendi helakine doğru kendini sürükler.